Şöyle bir durup düşündünüz mü hiç? Beni ben yapan şey ne tam olarak? Yani huylarım, sevdiğim şeyler, verdiğim tepkiler, bütün bunlar nereden geliyor? İşte bugünkü incelememizde tam da bu sorunun peşine düşüyoruz. Bir sosyal psikoloji metninden yola çıkarak genler, kültür ve cinsiyet arasındaki o inanılmaz ilişkiye dalacağız. Bakalım bizi biz yapan o karmaşık denklemin sırrı neymiş?
Ve bakın, daha en başta o meşhur soruyla karşılaşıyoruz. Doğa mı yoksa çevre mi? Yani kişiliğimiz, davranışlarımız, bunlar doğuştan gelen genetik kodumuzun bir ürünü mü yoksa içinde büyüdüğümüz kültür, aile ve yaşadığımız deneyimler mi bizi şekillendiriyor? Bu, bilim dünyasının en eski ve en büyüleyici tartışmalarından biri. Hadi o zaman bu konuya şöyle bir dalalım.
Gelin tartışmaya doğa tarafından başlayalım. Yani hepimizin, dünyanın neresinde olursak olalım paylaştığı o ortak biyolojik mirastan.
Biliyor musunuz, dışarıdan ne kadar farklı görünsek de aslında hepimiz birbirimize şaşırtıcı derecede benziyoruz. DNA'mızın derinliklerinde yatan bu ortak insan doğası, atalarımızın binlerce yıl boyunca hayatta kalma ve nesillerini devam ettirme mücadelesiyle yontulmuş bir miras. Yani doğal seçilimle.
Tam da bu noktada kaynak metninde özellikle vurguladığı önemli bir kavram devreye giriyor: evrimsel psikoloji. Bu alan diyor ki doğal seçilim sadece fiziksel özellikleri değil, aynı zamanda hayatta kalma ve üreme şansımızı artıran psikolojik eğilimleri ve sosyal davranışları da şekillendirir. Yani her şey genlerimizi bir sonraki nesle aktarma üzerine kurulu.
Mesela şu örnek konuyu o kadar güzel açıklıyor ki, neden çoğumuz tatlı ve yağlı yiyeceklere bayılırız? Çünkü binlerce yıl önce atalarımız için bu tatlar yüksek enerji demekti ve hayatta kalmak için hayati önem taşıyordu. Acı tatlar ise potansiyel bir zehir sinyaliydi. Bu basit tercihleri yapanlar hayatta kaldı ve bizler de işte bu genetik programlamayı onlardan miras aldık.
Peki madalyonun bir de diğer yüzü var. Eğer biyoloji bu kadar belirleyici ise neden dünya üzerinde bu kadar çok farklı davranış, gelenek ve inanç var? İşte şimdi çevrenin yani kültürün o devasa gücüne bakma zamanı.
Şu benzetme gerçekten harika. Düşünsenize, genlerimiz bize temel bir beyin, yani bir donanım veriyor ama bu donanımı nasıl kullanacağımızı, hangi yazılımı yükleyeceğimizi, yani hangi kurallara göre yaşayacağımızı tamamen kültürümüz belirliyor.
Kültürün ne kadar güçlü olduğunu görmek için şahane bir örnek var. Kişisel alan. Hani etrafımızda hissettiğimiz o görünmez balon var ya, işte o. Bazı kültürlerde biriyle konuşurken yakın durmak gayet normal, hatta bir samimiyet göstergesi. Ama başka bir kültürde aynı şeyi yapsanız karşınızdaki muhtemelen çok rahatsız olur. Gördünüz mü? Biyolojimiz aynı ama sosyal yazılımımız bambaşka komutlar veriyor.
Ama işin ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Kültürler ne kadar farklı olursa olsun bazı sosyal kurallar adeta evrensel. Mesela arkadaşlığın temel kuralları. Dünyanın hemen her yerinde şaşırtıcı derecede benzer. İşte bu da bize doğa ve çevrenin aslında sürekli bir diyalog halinde olduğunu, birbirine karıştığını gösteriyor.
İşte bu doğa ve çevre dansını en net görebileceğimiz alanlardan biri de cinsiyet konusu. Yani kadın ve erkek olmakla ilgili hem biyolojik hem de kültürel rollerimiz. Ama bu konuya girmeden önce kaynak metninde altını defalarca çizdiği çok ama çok önemli bir gerçeği söylememiz lazım. Farklılıklar ne kadar konuşulursa konuşulsun, bilimsel olarak kadınlarla erkekler arasındaki benzerlikler farklılıklardan kat kat daha fazla.
Tabii bu hiç fark yok demek değil. Araştırmalar bazı konularda eğilim farklılıkları olduğunu gösteriyor. Ama burada sihirli bir kelime var, bunu aklımızdan çıkarmayalım. Ortalama. Yani bu bulgular her bir kadın ya da her bir erkek için geçerli mutlak kurallar değil, sadece binlerce insana bakıldığında görülen genel eğilimler. Örneğin bu grafikteki gibi araştırmalar, cinsellik gibi konularda ortalama farklılıklar bulabiliyor, erkeklerin cinselliği kadınlardan daha sık düşündüklerini söyleme ihtimali daha yüksek çıkmış. Tekrar ediyorum, bu bir birey için değil, bir grubun ortalaması için geçerli bir sonuç.
Bir diğer kavram da saldırganlık. Kaynakta birine zarar vermeyi amaçlayan fiziksel veya sözlü davranış olarak tanımlanıyor. Bu da yine ortalama olarak bakıldığında erkeklerin kadınlardan daha yüksek seviyeler sergilediği bir alan olarak karşımıza çıkıyor. Peki bu tür farklılıklar tamamen biyolojik mi yoksa kültürel rollerle mi pekişiyor? İşte bütün mesele bu. Ve işte geldik en başa. Doğa mı yoksa çevre mi? Ya en başından beri soruyu yanlış soruyorsak, belki de bu bir karşıtlık durumu değildir. Ünlü fizikçi Niels Bohr'un kaynakta da yer alan bu sözü sanki bu karmaşık durumu çözmek için bize bir anahtar veriyor. Büyük bir gerçeğin karşıtı da doğrudur. Yani bazen birbirine zıt gibi görünen iki fikir de aynı anda doğru olabilir.
İşte bütün bu incelemenin belki de en can alıcı noktası bu. Asıl büyük gerçek doğa ve çevrenin birbiriyle savaşması değil, tam tersine sürekli dinamik bir dans içinde olmalarıdır. Biyoloji ve kültür birbirine düşman kuvvetler değil, aksine birbirini var eden, birbirini şekillendiren iki ortak.
Kısacası genlerimiz bize bir potansiyel, bir öğrenme kapasitesi sunuyor. Kültürümüzse bu potansiyeli nasıl dolduracağımızı, neyi öğreneceğimizi belirliyor. Bu fikir o kadar güçlü ki, çünkü bu hem içinde yaşadığımız dünya tarafından şekillendirildiğimiz, hem de aynı zamanda o dünyayı aktif olarak şekillendirdiğimiz anlamına geliyor. Yani hem ürünüyüz hem de mimarı. Ve tüm bu analiz bizi son ve belki de en önemli soruyla baş başa bırakıyor. Madem bizi biz yapan şey bu iki devasa gücün etkileşimi, o zaman bir birey olarak bizim kendi yolumuzu çizme gücümüz nerede başlıyor ve nerede bitiyor? İşte bu, üzerine uzun uzun düşünmeye değer bir soru.